Şimdi yakaladık, tespit ettik ve bununla ilgili yargı sürecini başlattık. Bakın bir tanesi kaçtı, öbürü gidip geldi. Hala aynı şeyde. Ve bunların sayısı artacak, onu söyleyeyim. Şimdi bakın klasörler çoğalmaya başladı. İstanbul Başsavcısı açıklama yaptı. Bu sayılar daha da artabilir diye. Şimdi bütün bunlara karşı bizler sessiz durabilir miyiz? Bakın burada bir skandalı daha hatırlatıyorum. Üç yıldan fazla bir süre Selam Örgütü adı altında Mavi Marmara şehitlerinin ailelerinin telefonları da dinleniyor. Şu alçaklığa bakar mısınız? Şu ihanete bakar mısınız? Bunlar Mavi Marmara şehitlerinin ailelerini dinliyorlar. Bunu niye dinlerler? Soruyorum, niye dinlerler? Sizden bunları dinlemenizi, takip etmenizi kim istedi? Ne adına dinlediniz? Niye hizmet etmek için dinlediniz? Bakın buradan işte o paralel yapının mensubu olan tabandaki o samimi, halis çok insanlar var. Zekatını veriyor ya. Bunlara veriyor. Ne diye? Çocuklarımızı yetiştiriyorlar. Samimiler. İşte dinimizi öğretiyorlar. Bunlara böyle inandılar. Ama olay öyle çıkmadı. Geçenlerde büyük bir iş adamı, gençler, büyük bir iş adamı geldi. Çok önemli bir değerli dostuma gelmiş. Diyor ki, ya ben diyor bütün zekatımı bunlara veriyordum. Kardeşleriyle beraber geliyor. Şimdi diyor benim zekatımın yerine gitmediğine inanıyorum. Ben bunu yeniden ödemem gerekir mi? Yıllarca adamcağız zekatlarını oraya vermiş. Öyle ufak tefek paralar değil. Düşünebiliyor musunuz? Şu hale bakın. Halis niyetli, hizmet gayreti içindeki kardeşlerime sesleniyorum. Bu paralel yapı gerçekten çok büyük bir ihanetin içine girmiş. Bu paralel yapı Türkiye için değil, başka ülkeler için, uluslararası bazı istihbarat örgütleri için, uluslararası bazı odaklar için çalışmış. Ortada çok büyük bir ihanet var. Ortada çok büyük bir ajanlık var. Casusluk faaliyeti var. Bu yapının tabanındaki kardeşlerimin bu ihaneti, Türkiye'nin sırtına saplanmak istenen bu hançeri artık görmelerini rica ediyorum. Bu korkunç girişimi görmelerini, ülkeleri adına, milleti adına, çocuklarımızın istikbali ve istiklali adına bu ihaneti sorgulamalarını rica ediyorum.
Buradan ben M H P'nin tabanına da sesleniyorum. Ey M H P'ye gönül vermiş kardeşlerim, Türkiye'ye karşı, aziz milletimize karşı yapılan bu apaçık saldırının karşısında artık milliyetçi olduğunu kabul ettiğim o tabandaki samimi kardeşlerime sesleniyorum. Siz de tavrınızı ortaya koymanız lazım. M H P bu kirli komplonun aracı olmamalıdır. M H P Türkiye'nin istiklaline yönelik bu alçakça girişimde paydaş olmamalıdır. Türkiye'nin Enerji Bakanı dinleniyorsa, MİT Müsteşarı, İçişleri Bakanı dinleniyorsa, Genelkurmay Başkanı, Kuvvet Komutanları dinleniyorsa, hatta Başbakanı, Cumhurbaşkanı dinleniyorsa hiçbir siyasi parti susamaz. Özellikle M H P susamaz. Bu ihanete karşı sessiz kalamaz. Buradan C H P'ye gönül vermiş olan sağduyulu vekillere ve vatandaşlarıma da sesleniyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu andaki genel müdürü bir kaset ürünü genel müdürdür. Genel başkandır. Eski genel başkan bir kasetle gönderildi. Geçen günü çıkmış, bana çağrı yapıyor. Çıksın açıklasın diyor. Ben neyi açıklayayım ya? Anayasa tartışmalarının olduğu anda, bu sosyal medyaya düştüğü anda Ulaştırma Bakanıma hemen talimat verip sosyal medyada onu durduran ben oldum ya. Daha sana ne anlatayım ben? Ve sen bununla gittin ya. C H P'nin başından seni böyle indirdiler ya. Seni ziyarete gelen bu adam seni ziyaretten döndüğünde gazeteciler kendisine sorduğunda hayır ben genel başkan adayı olmuyorum demesine rağmen yirmi dört saat sonra geldi genel başkan oldu. Neyle? İşte bu kasetle. C H P içinde kasetle, şantajla sonuç alabildiğini gören C H P Genel Müdürü şimdi de Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ni, Türkiye'nin istiklalini kasetle esir almaya çalışıyor. Fakat C H P içinden sağduyulu sesler yükselmeye başladı. Bu kaset siyasetinin ne kadar çirkin, ne kadar aşağılık olduğunu C H P içinden de seslendirmeye başladılar. C H P'li kardeşlerimin tamamı oynanan oyunu lütfen görsün. C H P'ye gönül vermiş kardeşlerim, C H P yönetiminin neye hizmet ettiğini, nasıl bir ihanet kumpasının içinde olduğunu görsün. Sizin hükümetiniz olarak bizler en başta değerli vatandaşlarım, sizler İşte bu saldırıya, bu darbe girişimine, istiklalimize yönelik bu alçakça taarruza karşı tek yürek olacağız. Tek yürek. Bütün Türkiye'de AK Partili, C H P'li, M H P'li, B D P'li velhasıl tüm partilerden kardeşlerimin Türk, Kürt, Çerkez, Laz, Gürcü, ülkemizdeki ne kadar etnik unsur varsa biz birbirimizi seviyor muyuz? Niçin seviyoruz? Biz yaratılanı yaradandan ötürü sevdik ya. Öyle mi? Türk'ü de seviyorum, Kürd'ü de seviyorum, Laz'ı da, Çerkez'i de, Gürcüsünü de, Muhacirini de, Romanını da, Boşnağını da, Arnavut'unu da, aklınıza ne gelirse yetmiş yedi milyon benim canımdır, ciğerimdir ya. Hepsini seviyorum. Ve bu yeni istiklal mücadelesine herkesin omuz vermesini bekliyorum. Sokağa dökülmek istenen gençlere de sesleniyorum. Bu paralel yapının tuzağına düşmeyin. Okyanus ötesinin oyuncağı olmayın. Ülkenize karşı oynanan haince oyunda lütfen figüran olmayın. Biz bu saldırıyı Allah'ın izniyle, sizlerin de desteğiyle inşallah def edeceğiz. Hiç bundan endişeniz olmasın. Bu hayasızca saldırıya göğsümüzü siper edecek siyaseti, sandığı, istiklalimizi canımız pahasına hep birlikte koruyacağız. Bir tane gazete, sosyal medya çıkmış, bugün bir haber yapmış. Duydunuz mu? Neydi? Ben yoğun bakımdaymışım. Duymadınız mı? İşte yoğun bakımda buraya geldim. Dün Milli Güvenlik Kurulu'ndaydım. Hemen bir yoğun bakıma soktular beni. Yoğun bakımdan çıktım. Şimdi buradayım. Buradan da Uşak'a gidiyorum. Ve Uşak'ta da aynı şekilde bekliyor benim vatandaşlarım. Artık nelerden medet umuyorlar? Ya montaj, ya iftira, işte ya öldürecekler, ya kaldıracaklar kendilerine göre. Allah'ın verdiği canı kimse Allah'tan başka alamaz. Bunu biliniz. Ve biz bu mücadeleyi böyle sürdüreceğiz. Onlara rağmen sürdüreceğiz. Hiç endişeniz olmasın. Şu can, şu tende olduğu sürece biz milletimize, vatanımıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Kardeşlerim, otuz Mart'ta Burdur'da, diğer seksen vilayette sandığa gidecek Türkiye'nin geleceğine, istiklaline mührü basacağız, mührü.
Ama ben sizden gayret istiyorum. Çok koşacağız, çalışacağız. Burdur merkez, tüm ilçeler hep birlikte inşallah otuz Mart'ta sandıkları AK Parti'nin şu ampulüyle aydınlatacağız. Kardeşlerim, hukuk içinde yargı yoluyla bu ihanetin, bu hukuksuzluğun hesabını da birlikte soracağız. Tekrar ediyorum sevgili kardeşlerim, otuz Mart'ta çok önemli bir tercihte bulunacaksınız. İnanıyorum ki otuz Mart'ta eski Türkiye kaos, gerilim, yoksulluk değil. otuz Mart'ta yeni Türkiye, büyük Türkiye, geleceğe aydınlık Türkiye bir kez daha kazanacak. Hiç endişeniz olmasın. Kardeşler, sevgili Burdurlular, biz sizlerle gurur duyuyoruz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Beyler, özellikle sizlere de hitap ediyorum. on iki yılda yaklaşık üç buçuk katrilyon lira yatırım yaparak Burdur'u marka şehir haline dönüştürecek adımlar attık. Ulaştırma ve haberleşmede dört yüz elli dokuz trilyonluk yatırım yaptık. Eğitimde Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi ile birlikte iki yüz doksan bir trilyonluk yatırım yaptık. Gençler, biz geldiğimizde burs olarak ne alıyordunuz? kırk beş liracık. Öyle mi? Kredi Yurtlar Kurumu'nda kalan gençlerimiz şu anda beş yüz liranın üzerinde alıyorlar. Beslenme yardımıyla beraber. Biz buyuz be. Sıraların üzerinde ücretsiz olarak kitapları alıyor muyuz? Daha önce niye yoktu bunlar? Ama şimdi var. Bakın, Fatih projesiyle ilgili olarak şu anda tablet bilgisayarlar dağıtılmaya başladı. İnşallah şimdi yeni bir adım daha atıyoruz. altı yüz yetmiş beş bin tablet bilgisayar inşallah bu ay sonuna kadar onlar da dağıtılacak. Kardeşlerim, geçen günü bu paralel yapının bir tane gazetesi var. Böyle dayatmayla, zorla satarlar. Dayatmayla. Dershaneye üye olacaksın, gazete almak mecburiyetindesin derler. Öyle değil mi? Ha.
Ben şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bırakın bunların dershanelerini filan. Bırakın bunların okullarını filan. Bize devletin okulları yeter deyin. Devletin okulları yeter. Biz burada size her türlü hizmeti vereceğiz. Hafta sonlarında anne baba eğer yavrusuna takviye istiyorsa hafta sonlarında da takviye dersler vereceğiz. Ücretsiz olarak. Takviye dersine giren öğretmenlerimiz ayrıca bedellerini alacaklar. Bunlara hep birlikte milletçe bir ders verilmesi gerekiyor. Milletimizin huzurunu bozmaya hakkınız yok diyelim. Birliğimizi bozmaya hakkımız yok diyelim. Ve bunlara gereğini gösterelim. Kardeşlerim, bütün bunlarla beraber sağlıkta şu ana kadar yaptığımız yatırım ne biliyor musunuz? yüz kırk trilyon. İstediğin hastaneye gidiyor musun? İstediğin eczaneden ilacını alıyor musun? Hani şu C H P'nin genel müdürü var ya, o bir zamanlar S S K'nın da genel müdürüydü, biliyor musunuz gençler? Biliyor musunuz? Siz tabii o zamanlar yoktunuz. Ah kızlarım, yoktunuz siz. Ama biz çok çile çektik. Ben sabahın erken saatinde Ok Meydanı S S K Hastanesi'ne gider numara alırdım, numara. Size de anneniz anlatmıştır. Babalarınız anlatmıştır. Girerdik hastanenin altında eczaneye. Eczanede ilaç yok. Doktorun yazdığı ilaçların yarısını alırsın, yarısını alamazsın. Öyle mi? Ve gidin eczaneden alın derlerdi. Ve giderdik, paramızı da oradan alırdık. E ben S S K primi ödüyorum. Niye oraya gideyim? Giderdik oradan alırdık. Şimdi sağ olun. Sizin bu idrakiniz, sizin bu şuurunuz Allah'ın izniyle otuz Mart'ı Esmaların zaferi olarak bize getirecek. Hiç endişeniz olmasın. Esmaların zaferi, onların ruhu bizim aramızda evvelallah. Hiç endişeniz olmasın. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Orman ve su işlerinde ne kadar yatırım yaptık biliyor musunuz? dört yüz seksen bir trilyonluk yatırım yaptık Burdur'a. Barajlar, göletler, her şeyiyle. Tarımda beş yüz kırk dokuz trilyon yatırım yaptık.
Aile ve sosyal politikalarda yüz seksen trilyonluk yatırım yaptık. Bunlar sadece bunun özeti. Özet bu, özet. Liste uzayıp gidiyor. Kardeşlerim, kentsel dönüşümle ilgili olarak muhalefet tarafından burada bazı asılsız söylentilerin yayıldığını duyuyorum. Örneğin Karasenir Mahallesi'nde, Tepe Mahallesi'nde, Sinan Mahallesi'nde, Bozkurt ve Deprem Evleri Mahallesi'nde kentsel dönüşüm Bakanlar Kurulumuzda onaylandı. Hiç kimseyi mağdur etmeden, hiç kimseyi zarara asla uğratmadan bu kentsel dönüşümü gerçekleştirecek bu mahallelerdeki kardeşlerimizi sağlıklı evlere kavuşturacağız. Bakınız kardeşlerim, kentsel dönüşüm denince akla biz geliriz. Modern evler denince akla biz geliriz. Ama şimdi hepiniz bir ağızdan konuşunca anlayamıyorum. Muharrem, dedim ya, Bucağa seçimden sonra geleceğim. Ama Uşak, Uşak'a yetişemem. Uşak'a yetişemezsek duman oluruz. Şimdi artık illeri yapıyoruz. Ama seçim sonrası söz. Tamam, söz. Hem salebi içeceğiz, hem de orada inşallah sizlerle bu seçimlerin başarı mitingini teşekkür için gelir yapacağız. Kardeşlerim, bakınız, iki bin yirmi üç hedeflerimiz kapsamında Eskişehir'i Antalya Limanı'na bağlayacak hızlı tren hattının etüt çalışmaları devam ediyor. İnşallah hızlı tren Burdur'dan geçerek buradan Antalya'ya ulaşacak. Türkiye'nin en önemli ulaşım kavşağı olan Burdur'u inşallah çok daha kaliteli, çok daha güvenli yollara kavuşturuyoruz. Yeni projelerle Burdur'un bu özelliğini de güçlendireceğiz. Kardeşlerim, Burdur'un bedelli askerlikten dolayı bazı şikayetleri olduğunu biliyorum. Ancak üniversitemiz Türkiye'nin en önemli üniversitelerinden biri olarak inşallah bu açığı fazlasıyla kapatacak. Burdur'da yılların özlemi olan Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ni kurduk. Biliyorsunuz bünyesinde altı fakülte, altı yüksekokul ve on meslek yüksekokulu, dört enstitü ile üniversitemizde şu anda on sekiz bin öğrencimiz eğitim öğrenim görüyor. Bu artacak. Daha da artacak. Üniversitemiz daha da büyüyecek. Ve iki bin altı yılında kuruldu, dikkat edin.
Eyvallah. Eyvallah. Dünya düşman olsa da Allah bizden yanadır. Eyvallah. Burdur'daki öğrencilere yüz on trilyon lira tutarında burs ve öğrenim kredisi vererek hem öğrencilerimize destek olduk, hem şehrimizin ekonomisine katkı yaptık. Kardeşlerim, gençler, yurt kapasitesini bin adet biliyorsunuz artırdık. Daha da artacak. Burada kalmayacağız. Şu anda iki bin yedi yüz elli kapasite. Ama artık bakın ranzalar yok. Değil mi? Artık üç yataklı odalar, tuvaleti, banyosu her şeyiyle modern yurtlarımız var. Burdur'da okul öncesinden orta öğretime kadar her düzeydeki okul sayısını iki yüz otuz ikiden dört yüz beşe yükselttik. Sağ olun, var olun. Bizler sizlerin bu ilgi ve nezaketi karşısında yola çıktığımızdan bugüne ne dedik? Biz milletimize efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik. Yine aynen böyle devam ediyoruz. Bakınız, okullarımıza şu ana kadar beş bin üç yüz elli sekiz adet bilgisayar gönderdik. yüz doksan adet bilişim teknolojisi sınıfı kurduk. iki yüz otuz sekiz okula internet bağlantısı sağladık. Fatih projesi kapsamında dört yüz seksen sınıfa etkileşimli tahtayı kurduk. Bunları getirdik. Tablet bilgisayarların dağıtımı başladı. Sağ olun. Hep beraber, hep beraber, hep birlikte sizlerle beraber hem güçlü hem güzel inşallah. Kardeşlerim, yeni sağlık tesislerinin yanı sıra hastanelerimizin cihaz, araç, gereç, personel eksikliklerini büyük ölçüde giderdik. Artık otel konforunda hastane odalarımız var. Toplu konut noktasında iki bin doksan altı toplu konut inşa ettik şu süre içerisinde Burdur'da. Kardeşlerim, bütün bunlara yüz seksen üç trilyon yatırım yaptık. Ve bölünmüş yollarda biz geldiğimizde kaç kilometre bölünmüş yol vardı biliyor musunuz? Gençler, bu çok önemli. Arkadaşlarınıza da bunu anlatın. kırk beş kilometre bölünmüş yol vardı. Şimdi ne kadar var biliyor musunuz? iki yüz altı kilometre bölünmüş yol var.
yetmiş dokuz senede kırk beş kilometre, şu anda ise on senede iki yüz altı kilometre. Biz buyuz. Ve on iki yılda baraj ve sulama projeleriyle tarım arazilerimizi sulamaya açtık. Topraklarımıza bereket getirdik. Belkaya Barajı'nı, Bucak Onaç iki Barajı'nı, Çavdır Barajı'nı, Karaçal Barajı'nı ve göletlerini biz inşa ettik. Biz! Şu anda otuz bir adet göleti ve sulamasını da inşa ediyoruz. Eyvallah. Eyvallah. Sizler bizimle olduktan sonra zaman bizden yanadır. Ve tarımda çiftçilerimize verdiğimiz desteklerin yelpazesini genişlettik. Makine ve ekipman destekleri sağladık. Prim ödemelerinin kapsamını genişlettik. Ve prim desteği verilen ürün sayısını dörtten on yediye çıkardık. Kardeşlerim, on iki yılda Burdur'a toplamda üç yüz altmış bir trilyon hayvancılık desteği verdik. Bunları biz yaptık. iki bin beş yılında biliyorsunuz Burdur'u doğalgazla tanıştırdık. Ah analar ah! Sizin ne çileler çektiğinizi ben anamdan bilirim, anamdan. Beş katlı apartmanın bodrumundan o kömürleri taşıyıp sadece bir odayı ısıttığını, ondan sonra o külleri nasıl temizlediğini ben bilirim. Ah anam ah, neler çekti neler. Sizler de aynı çileyi çekiyorsunuz. Ama şimdi kombinin düğmesine bas, sadece bir oda değil, bütün daire ne yapıyor? Isınıyor. Sıcak su mutfağında, banyonda akıyor. Ne çileler çektik değil mi? Ya bizim Ayşe bacımıza, Fatma, Hatice bacımıza bu layık mıydı ya? Hamdolsun. Şu anda göreve geldiğimde dokuz vilayette doğalgaz vardı. Şimdi yetmiş üç vilayette doğalgazımız var. Bu kadar ya. Niye? Yani modern dünya bunu kullanıyor da Türkiye niye kullanmasın? Neden olmasın bu? Evet.
Allah. Hepsi olacak. Hepsi olacak. Modern dünya artık Türkiye geri kalmış ülke değil. Göreve geldiğimde en az gelişmişti. Ama şimdi dünyanın ilk on altısı içinde. Hedef iki bin yirmi üçte ilk on. Buna yürüyoruz. Hedef bu. Onun için de otuz Mart bizim için dönüm noktası gençler. Bütün hanım kardeşlerime sesleniyorum. otuz Mart dönüm noktası. Fazla bir şey kalmadı. Bir ay. Bir ay çalışacağız. Yoğun çalışacağız. Ve Allah'ın izniyle de sandıklardan gümbür gümbür biz çıkacağız inşallah. Evet beyler, sizin sesiniz pek gelmiyor. Hanım kardeşlerim maşallah burayı gümbürdetiyorlar. Şimdi biliyorsunuz eşi vefat etmiş olan hanım kardeşlerimize Burdur'da bin yedi yüz yetmiş yedi hanım kardeşimize iki ayda bir beş yüz lira ödüyoruz. Eşi vefat etmiş. Yalnız mı bırakalım? İki ayda bir onlara beş yüz lira veriyoruz. İşte sosyal devlet bu. Biz bunu da yerine getirdik. Değerli kardeşlerim, genel sağlık sigortası dedik. Bakınız, her doğan genel sağlık sigortasıyla dönüyor. Sigortası var, yok, hiç önemli değil. Doğduğu andan itibaren on sekiz yaşına kadar genel sağlık sigortasından istifade ediyor. Ve şu anda Burdur'da on üç bin kişinin primlerini biz ödüyoruz. Burdur'a inşallah çok daha fazlasını kazandıracağız. Burdur'u hem hükümet yatırımlarıyla hem yerel yönetim yatırımlarıyla inşallah daha da büyüteceğiz. Sabahattin kardeşimi de şöyle bir alayım. Evet, şimdi on yıllık tecrübe burada. on yıl hamdolsun elinden gelen bütün gayretiyle Burdur'a bütün hizmetleri veren Sabahattin kardeşimle inşallah bu dönemde de, çünkü yaptırdığımız kamuoyu araştırmalarında Burdurlu Sabahattin kardeşimizin bize başarısından bahsetti. E şimdi kamuoyu araştırmasında başarılı görünce biz de dedik ki Sabahattin kardeşimizle yola devam. Eğer siz bize kamuoyu araştırmalarında hayır deseydiniz biz de devam edemezdik. Şimdi beraber yürüyoruz. Şarkımıza hazır mıyız? Ama gür sada ile arka tarafında sesini duymak istiyorum eller.
Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey sizi hatırlatıyor. Günümüz kutlu olsun. otuz Mart ülkemiz için birlik, beraberlik, bütünleşmenin inşallah bir günü olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Genel Başkanımız, Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz ve mitingimizi onurlandıran değerli konuklarımızı sizlere takdim etmek istiyoruz. AK Parti Genel Başkan Yardımcımız Profesör Doktor Nükhet Hotar.
Evet, Başbakan.